İnsanların hayatlarında en önemli işlerden biri evliliktir. Hiçbir kimse evleneceği insanı rastgele seçmez. Mutlaka dikkat etmesi gereken, göz önünde bulundurması gereken bir şeyler vardır. Bir kadının dikkat etmesi gereken şeyler elbette bir erkeğinkilerden farklı olacaktır. Kadınlar için tavsiye edeceğimiz en önemli şey kesinlikle ve kesinlikle kaba bir erkekle evlenmemeleri olacaktır. Kaba bir erkek asla kendisini karşısındaki kadına güzel ifade etmek için uğraşmaz. Karısına çok kötü ve insanlık dışı davranışlar sergileyen böyle erkeklerden kesinlikle uzak durulması, 5 vakit namaz da kılsa, her Allah'ın günü oruç da tutsa kesinlikle gözünün yaşına bakılmaması gerekir. Bir diğer önemli şey ise kadınların cimri erkeklerden uzak durmasıdır. Cimrilik, bir insanın sahip olacağı en kötü özelliklerden biridir. Cömert insan, gönlü yüce insandır. Cimri insansa, insaniyetten nasibini almamış, paylaşmayı öğrenememiş insandır. Böylesi bir insanla bir ömür geçirmeyi bırakın, bir akşam yemeğine dahi çıkılmaz. Tecrübesi insan için büyük bir zillet olan bu durum, kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Öte yandan erkeklerde görülmemesi gereken bir diğer özellik de çapkınlıktır. Çapkınlık aslında sapkınlık kelimesinin makyajlı halidir. Bu sapkınlığa izin verilmemesi, böyle insanlarla kesinlikle bir dakika bile konuşulmaması gerekir. İnsanların olmadık temayül ve meyillerini birilerine karşı sempatik gösterme çabasına da hiçbir şekilde girmemek gerekir. Evlilik müessesesinin ciddi bir çatı altında toplanması, sağlıklı devam edebilmesi için her zaman bir takım dikkat ve çabanın gerekli olduğu bilinmelidir. İnsanoğlu bazen para ve makam gibi şeylere aldanarak karşısındaki kişiyi düşündüğü gibi biri olarak tasvir eder. Onun gerçek kişilik ve niteliklerini hep göz ardı eder. Ancak bu durum son derece sakıncalıdır. Çiftlerin gelecekteki mutluluğuna gem vuran bu durum herkes için büyük bir önem arz etmektedir. Kendiniz evlendiyseniz bile bu durum bir şekilde çocuğunuzu veya bir yakınınızı ilgilendirecek. Bu yüzden insanların nerede olduğundan çok orada neyle olduklarına bakmak gerekir. Ayrıca yalan söyleyen erkek tipinden de uzak durmak büyük bir önem arz ediyor. Yalancı erkek karısına her türlü kötülüğü yapma kapasitesine sahiptir. Oysa sadakat ve dürüstlük dünyadaki en önemli erdemdir. Bunların her zaman atlanmadan dikkat edilmesi gereken değerler olduğu apaçık ortadadır. Ancak bazılarının bunlara hak ettiği değeri vermemesi onların değerini alçaltacak değildir. İnsanların bu değerlere olan ilgi ve saygısıysa elbette onların saygınlık derecelerini belirleyecekleri bir ölçüt olacaktır. Bu ölçütten mahrum kalanların elbette bir yokuşa sürüklenmesi muhtemel olacaktır.
Hayırlı insan, ailesine iyi davranan, onlara karşı eli açık olan, hoşgörüsü ve güler yüzüyle onları memnun eden kimsedir. Böyle olmayanlarsa hayırsız kimselerdir. Öyleleri vardır ki dışarıda herkese karşı hoşgörülü, nazik ve yumuşaktır. Fakat eve gelince sanki maskeleri düşer, dünyanın en kaba, en asık suratlı ve en müsamahasız insanı olup çıkarlar. İşte bu hal hayırsızlığın tipik örneğidir. Resul-i Ekrem Efendimizin evindeki halini dikkate alan İmam Malik çok güzel bir prensip ortaya koymuştur. Der ki, bir kimse kendisini aile fertlerine dünyanın en sevimli insanı olarak kabul ettirmelidir. Peygamber Efendimizin hanımlarına karşı davranışlarını göz önünde bulundurarak hayırlı bir insanın evinde nasıl davranması gerektiğini şöyle özetleyebiliriz. Bir koca hanımına duyduğu sevgiyi zaman zaman ifade etmeli, ona yapmayı düşündüğü iyiliklerden bahsetmelidir. Eski yeni bir takım meseleleri sohbet konusu yapmalı, gördüğü, duyduğu, okuduğu faydalı bilgileri hanımına aktarmalıdır. Zaman zaman şakalar yapmalı, mizahi konulara yer vermeli, evin içinde samimi bir hava meydana getirmelidir. Peygamber Efendimiz hayatının muhtelif dönemlerinde Hazreti Ayşe ile koşular yapmıştır. Bu yarışlarda ilk zamanlar Efendimiz'i geçen Ayşe annemiz, daha sonraları kilo aldığı için Efendimiz onu geçmiş ve bu o yarışın rövanşıdır diye şaka yapmıştır.